Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde 2017 model Kuba Blacl Cat'in zincir kapağı bağlantıları kırılmış. Onları tamir edeceğiz. Hemen şu kısmında bakın şu kırıklar, çatlaklar gözüküyor zaten. Ben kırığı kırına denk getirdim, yapıştırdım. Böyle bırakacak mıyız? Böyle bırakmayacağız. Çünkü yeniden kırılabilir. <clears throat> Özür dilerim. Alt tarafında da bağlantı borusu etrafındaki plastik dağılmış. Oraları tamir edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi pamuk ve Japon tekniğimi herkes bilir. Onu takip uygulayacağız. Eğer bilmiyorsanız kanalımda tekniği, detaylı teknikleri mevcut. Birçok şeyi, birçok plastiği, hatta metali bile pamuk tekniğiyle tamir etmişimdir. Yine tekrarlayalım. Ne yapıyoruz? Japon'u, bunun alt tarafı kırık. Bakın üst tarafta kırık. 1, 2, 3 parça. Parçalı kırık. Buralardan da kırılmış. 1, 2, 3 parça şeklinde. Biz Japonumuzu şöyle etrafa sürüyoruz. Daha sonra bir miktar aldığımız pamuğu Japon'u sürdüğümüz alana şöyle yayıyoruz arkadaşlar. Evet.
Murat abi.
Evet dostlar, şimdi pamuğumuzu yaydık. Daha sonra sıra geldi ıslatmaya. Her defasında söylüyorum, havalandırılmış bir alanda bu işi yapmanız gerekir. Yoksa bu ağzınızı, genzinizi, boğazınızı yakacaktır. Evet. Yaptığımız kısmın üzerine güzelce Japonumuzu sürdük, emdirdik. Eğer yeterli gelmiyorsa bir miktar daha Japon sürebilirsiniz.
Yeterli gelip gelmediğini nasıl anlıyoruz?
Evet, Ömer diyor ki yeterli gelip gelmediğini nasıl anlayacağız? Mantığı şu: Japon'u döktükten sonra böyle üzerine bastırınca şey çıkacak. Böyle eğer sıvı çıkıyorsa zaten bir bezin bir şeyin nasıl ıslandığında böyle belirgin bir hale geliyorsa o şekilde. Ömer sen bana ne anlatıyor ya? Vay arkadaş. Ömer yan taraftan gaz veriyor. Islanıp ıslanmadığını anlamayacak mısınız arkadaşlar? Yani belli. İyice ıslanacak.
Yani hafif nemli olması yeterli mi yoksa çok suyunu...
Yok yok. İyice emdireceksin. İyice emdir. Sabotaj var videoya bu arada.
Yok, sabotaj değil.
Ömer'den her zamanki gibi.
Vermiş olduğum bilgiler için teşekkür ederim.
Vay, teşekkür ediyor. Bize teşekkür ederiz.
Yani.
Bakın şöyle güzelce oldu. Bu taraf tamam. Şimdi gelelim. Evet, yan taraftan yani diyordu. Adamın ağzına lafı tıkadık. Evet, yani söyleyelim.
Yıkamana gerek yok. Yani videosunu izlerken 2x'te izliyorum ya. Canlısı hiç çekilmiyor.
Hiç çekilmiyor diyor. Evet işte al. Bu da bizim şeylerden bir tanesi. Kırıklardan bir tanesi. Şimdi kırık deyince asıl buradaki kırık önemli. O kırık çok önemli değil. Bunu tamir ediyorum da o kırığı biraz zaman alıyor yani. İmkansız biraz zaman alıyor. Bu arada bir küçük bir ara vermem lazım benim için. Evet, bakın şu kısımda da tamamen az önce gösterdiğim gibi kırık var. Tam düzlüğünü sağlayabilmek için düz bir zemine parçayı koyup şöyle düz bir şekilde bastırıp aynı zamanda da metal borunun da düz şekilde yerine bastığına emin olduktan sonra bakın şöyle Japonumuzla tutturacağız. Bu arada bu taraf öbür taraf kuruya dururken bu tarafa başladım. O tarafa devam edeceğiz. Bu da birazcık kurusun. Şöyle biraz kurumaya bakıp bırakalım. Ben oynadıkça uzalım oynuyor tabii. Evet. Onu da kurumaya bırakalım. Evet, tuttu, bakın aşağı düşmüyor. Bizim için önemli olan o idi. Daha sonra cımak ne yapıyoruz? Hemen şöyle şu alanları ıslatıyoruz. Yapışacak yüzeyleri, yapıştıracak olduğunuz yüzeyleri birazcık kazısanız iyi olur. Maket bıçağı gibi, tornavidanın ucu gibi böyle tırtıklasanız iyi olur ki hem boyalı yüzeyden kurtulsun hem de tırtık oluştuğu zaman daha güzel bir yapışma sağlayacaktır. Yine bir miktar pamuğu alıp arkadaşlar şöyle bakın şöyle yığdım. Zaten üzerinde biliyorsunuz eksik vardı ve ıslatıyorum. Islatıyorum. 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 Evet. Tekrardan düzeltelim. Evet arkadaşlar, mantık aynı. Bu arada şeyden daha iyi bu. Karbonat, sigara külü vesaire, onlar hikaye bunun yanında. Bu pamuk lifli yapısı sayesinde şeyle tepkimeye girip, pamukla bir tepkimeye girip inanılmaz sertleşiyor. Kemik oluyor mübarek. Dolayısıyla bu teknik yıllardır kullanıyorum ve birçok yerde de işimi inanılmaz görüyor dostlar. Evet. Şimdi şu alt tarafa doğru falan böyle güzelce devam ettirip bütün her yerini yapıştıracağım dostlar. Hadi hızlanalım.
Şimdi buraları güzelce yaptık. İç tarafını güzelce doldurduk. Şu üst kısmının iç tarafı da oldu. Yeterli. Lakin şu üst tarafı, yani motorda dururken böyle duracak.
Neyi sabitliyorsun onu?
Şurada parçalı kırıklar vardı. Parçalı kırıkları ya yapıştırsam mı yapıştırmasam mı diye, ya yapıştırırsam sağlam olur.
Eşekler sürüyor.
Yapıştırmazsam kırılabilir. Bu sefer estetiği bozulur. Üzerine boya da atacağım nasıl olsa. Öncelikle aynı işlemi buna da yapacağım. Öncelikle şuralarını şöyle kazıyarak işleme başlayayım. Yine pamuğumuzu da üstüne pamuk tekniğini yapalım. Sağlam olsun. Estetiğine çok fazla
Neyin 45 olduğunu sandın? Gönye yok mu?
yani bu malzemelerle, bu şartlarla elimden gelen şey bu arkadaşlar. Çok fazla destek olamayacağım. Önem veremeyeceğim. Dolayısıyla aynı işlemi hadi gelin burada hep birlikte bir daha yapalım ve burayı destekleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malzememiz kurudu. Kemik gibi oldu bakın. Evet, ben buraya zımpara attım. Şuraya atmadım. Yani isterseniz zımpara atarsanız, isterseniz atmazsınız. Aşın altta kalacak aslında, gözükmeyecek ama göstermek anlamında size şöyle bir zımparanın nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle önce kalınla sonra bir inceyle yaparsanız bayağı bir pürüzsüzlük elde edersiniz. Evet. Şöyle. Hatta biraz da yapalım. Madem elimize aldık. Buraya normalde atmayacaktım ben. Hızlansın. Şimdi boya atacağımız için boya etrafa sıçramasın diye şöyle kağıt bantla kaplamasını yapalım.
Evet, şimdi ona uygun boyamızı atalım. Arkadaşlar boyamız kurudu. Bantlarımızı şöyle çıkaralım. Arkadaşlar malzememiz bakın bu şekilde oldu. Evet, çok böyle pürüzsüz bir şekilde olmadı ama bence yeterli. Arka tarafa, alt tarafa zaten çok fazla özen göstermedim. Üst tarafta bu şekilde oldu. Hadi yerine takalım. Evet. Kapağımızı bir tanesini tutturduk. Altını tutturalım. Alt taraftaki vida tam da vites koluna denk geldi. Vidasını söktüm. Ve ondan sonra tutturacağım arkadaşlar. Yoksa maalesef tutmadı dostlar. Arkadaşlar bakın gayet bence güzel oldu. Ve böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın dostlar.